Artı 18 beceri dolunay düşürüyoruz. Gün 88. Haydi videomuza geçelim. Evet beyler, şimdi şu eldivenimizi bir çıkartalım. Şöyle düşenlere bir bakalım. Yayların bazılarına baktım, attım ben. Yani çok yer kaplamasın diye. Şöyle 12, 17, 16 ortalama dolunay, 8 beceri var. 19 ortalama, 21 ortalama, 20 ortalama, 9, 10 ort, 13 ort, 19'a 1 edit, 19 ortalama, 1 kritik, bak eksi becerisi yok, kullanılır. 23 ortalama, 5, bu ne oğlum, 7 beceri, 1 ortalama, 13, 9, 3. Olmadı, olacak. Acaba kaçıncı günde düşecek? Yani çok merak ediyorum aslında. Ne zaman hedefimize ulaşacağız? 100 mü, 150 mi, yoksa yarın mı düşecek? Orasını artık Allah bilir. Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Son iki videoda bunu dile getirdiğimi biliyorum ama cidden böyle dedim diye herhalde bir abone sayısı biraz bir kıpırdama oldu. Abone olan herkese teşekkür ederim bu arada, bizi izleyip de abone olanlara. Yarın diğer videolarda görüşmek üzere. Şu seriyi bitirdikten sonra çok güzel seriler var kafamda. Onları söylemiyorum şimdi buradan çünkü daha önceden söylediklerimi millet yaptı. Kafamda güzel şeyler var. Bize yani zaman gösterecek her şeyi. Yarın görüşürüz. Bu arada beyler saat 1 ile 2 arasında bir canlı yayın açacağız. Şöyle 1 saat, 1,5 saatlik bir yayın yaparız. Yine yayındayken dolunay falan düşürmeye çalışırız sizinle birlikte. Belki uğurlu gelirsiniz. Hepiniz yayına bekliyorum. Saat 1'de başlatırım diye düşünüyorum.